Başhekimim, müsait misiniz?
Tabii ki. Gel canım.
Ah, müjdemi isterim.
Hayırdır? Ne oldu?
Demir şikayetini geri aldı. Züleyha'nın ağır tahrik altında olduğunu söyledi. Züleyha tutuksuz yargılanacak.
Züleyha çıktım yani.
Hı hı, çıktı. Çok sevindim Sabahattin.
Şükürler olsun. Güzel bir haber. Ben de sevindim.
Ee, ama hapse girme ihtimali ortadan kalkmadı. Beraat etmedi çünkü.
Nasıl yani Demir ifadesini değiştirirse Züleyha yeniden hapse mi döner?
Maalesef böyle bir ihtimal var. Ama yine de Demir'in bu adımı atmış olması bile Züleyha için önemli.
İyi. O zaman benim de sana bir müjdem var.
Bu ne?
Oku bakalım.
Sabahattin, harika bir haber bu.
Evet, iyi bir teklif.
İyi bir teklif mi? Sen deli misin? Muhteşem bir makam bu.
Öyle. Ama bu teklife evet dersem Ankara'ya taşınmam lazım.
E, tabii haklısın, doğru.
Jülide, Çukurova seni de beni de çok yıprattı. Diyorum ki bir an önce evlenelim. Senin de eş durumundan Ankara'ya tayinin çıkar. Gider orada kendimize yeni bir hayat kurarız. Ne dersin?
Gidelim Sabahattin. Her şeyi arkamızda bırakıp gidelim.
Sabahattin abi ben...
Gel.
Pardon, e, ben sonra gelebilirim.
Gel, gel, gel.
Gel.
Gel canım.
Nasılsın Jülide?
Sabahattin'e harika bir teklif gelmiş.
Öyle mi? Ne teklifi?
Sağlık Hizmetleri Daire Başkanlığı.
E, <laughs> şahane bir haber bu. E, kabul edecek misin peki?
Edecek tabii ki. Bu kadar büyük bir makam reddedilir mi?
Edilmez tabii de.
Taşınacaksın o zaman.
Taşınacağız. Jülide de tayinini isteyecek.
Ne diyeyim? <laughs> Çok sevindim. İkiniz için de. Tabii sensiz Çukurova biraz e, ıssız olacak benim için.
Müjgancığım kendini yalnız hissetme. Yine geliriz, sen de gelirsin sık sık.
Tabii ki, tabii ki. E, Kerem Ali'yi de getiririm size hatta.
Tabii.
Yılmaz da gelir belki.
Tabii ki. Çok seviniriz.
Aa, sanırım e, Züleyha çıkmış değil mi hapisten?
Evet çıktı. Demir şikayetini geri aldı. Ben de Sabahattin'e müjde vermeye geldim aslında.
Ben de sevindim Sabahattin abi. Yani Züleyha için.